Merhabalar saygıdeğer YouTube arkadaşlarım, nasılsınız? YouTube ailem, ben çok iyiyim. Bugünkü sorum, aramızda üçüncü kişi varsa cikacakmi? Evet. Üçüncü kişiler cikacakmi? Bir soralım bakalım. Bu sefer açılımımı daha farklı yapacağım. 10 tane yapıyordum. 5 aşağı 5 yukarı. Bu sefer farklı yapacağım. 3 3. Bu zihni, bu kalbi, duyguları, bu da olası gelecek. Evet. Şu an görmediğinizi biliyorum, farkındayım. İnşallah onu bir yapacağım, becereceğim yani başka çekimlerimde. Evet. Al size kartı. Şöyle yapayım ya ben. Evet. Arkadaşlar şimdi Azize kartı biliyorsunuz sırları içeren bir bayandı. Yani aranızda üçüncü kişi var. Çünkü var mı dedik, üçüncü kişi var. Yani kadın çıktı çünkü. Ama değnek kralıyla biraz <clears throat> egolu, biraz narsist, kendini beğenmiş. Hani ben yaparım, ben ederim, ben ne dersem o olur gibilerinden. Yani ikinizi beraber idare ediyor arkadaşlar. Denge çıktı. Dengeliyor yani ikinizi beraber. Yani kadın var mı diye sorduk. Zaten bu insan bakın Azize'nin altında çıktı. Bu insan geçmişten geliyor. Yani geçmişten bir insan. Yani ama eşi belki zaman zamana açılım. Siz size uyanı alın. Alma verme dengemize dikkat edersek sevinirim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorumlar yapmayı ve paylaşmayı unutmayın ki ailemiz kocaman olsun, büyüsün. Ve YouTube'da, TikTok'ta da hesabım var. Takip ederseniz sevinirim.
Bu insan dediğim gibi geçmişten geldi ve geçmişten gelen bir insan. Yani eşi olabilir, sevgilisi olabilir, daha önceden hani çocukluk aşkı olabilir, ne bileyim. Aranızda zaten bakın farklılıklar var. Yani din, ırk, mezhep artık gibi gibi yani farklılıklar var. Para şövalyesini biraz bir şeyleri uzatıyor. Yani uzun zamana yayıyor. Hani bu kadın cikacakmi diyorum üçüncü kişi. Ama arkadaşlar şöyle müjdemi verebilirim. Bu yani artık bir şeyleri bitirme kararı almış. Artık bezmiş. Yani resimde de anlaşıldığı gibi artık yani yeni bir sayfa açmak istiyor. Ama sizinle, ama bir başka o kişiyle yani ama dediğim gibi yani bu bayan biraz daha hani çünkü para şövalyesinde biraz daha kalacak aranızda. Yani büyücü kartıyla bir şeyleri artık netleştirecek. Yani umarım sizinle ilgili olur bu. Yani her şey gönlünüzce olsun yani her zaman için. Yani bu bayan hani belki iştir, belki çocukları vardır aradan, belki bilmiyorum yani bunu kim seyredecek bundan sonra bilemem veya şu anın enerjisiyle. Hani bunlar geldi. Yani bir şeylere artık başarı, üst düzeye taşınma inşallah umarım sizinle olur bu. Yani üçüncü kişiler çıkar ve siz üçlü duruma düşebilir bu insan. Bakın yine değnek üçlüsü çıktı. Üçlü bir durumun içinde olacak yani gelecek sonucunda yani bu çıktı yani. Yani bir de yani gelecekte çıktı yani hani hem en son kademede çıktı. Yani biliyorsunuz üçünü üçünü açtım. Zihni, kalbi, duyguları size karşı ve sonuç çıkarttı ve gelecekte çıktı. Üçünü bir durum yani. Hani üzüldüm ben şu şahsen. Umarım bu Azize siz olursunuz. Ama ilk başta ne demiştik? Üçüncü kişinin aradan cikacakmi varsa ya hemen Azize çıktı. Yani var yani. Yani ve eskiden geldi yani eskiden gelmiş bu bayan yani belki depreşmiştir aşklarını bilemem ama herhalde bu bayan aradan çıkacak yani. Çünkü biraz yani umutları kırılmış bu insanla ilgili. Hani ne bileyim yani umduğunu bulamamış. Hani biraz hayal kırıklığı artık yani bırakıp hani belki sizinle hani devam etmek istiyor. Çünkü büyücü kartımız hani bir şeylere, yeniliklere açılım, yükseliş, başarı, umuttur yani en azından büyücü ama gelecekte üçlü arada kalacak yani. Bilmiyorum artık o üçlü Ne olur artık ama siz size olan senaryoyu alın. Aldım, kabul ettim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Alma verme dengemize çok dikkat edelim arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz bu yorumu, bu videomu paylaşmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sevgiler.